Evet arkadaşlar, ben de Süper İnsanlık Realitesi Derneği adına e, söz alacağım. Açık mı? Açık. Evet, insan, insan sempozyumlarının üçüncüsünde yeniden birlikteyiz. Ve bugün için çok önemli bir gün olduğu bilgisi bize başta da söylediğim gibi ısrarla bildirildi. Ve burada has tohumlarla birlikte bu çalışmanın yapılacağı ifade edildi. Bunun üzerinde çok çok duruldu. Başlangıçta e, öğle arası öncesi size e, yapılan çalışmanın mahiyeti hakkında oldukça geniş bilgi vermiştim. Ve hepimiz, hepiniz olarak yüceliklerimizi tohumlamak üzere yeniden sizlerleyiz. Altuna kodlaması yapıyoruz şu anda. Kodlama ce-, e, cem olanların çok net bildikleri gibi cevherde yapılır. Rahmin Kur'an'ında kodlama yoktur. Bu çok sorulan bir sorudur. Bu nedenle açıklama ihtiyacı duydum. Herkes kodlama yapmaz. Tabiatın toplumlarında kodlama yapma imkanı asla yoktur. Işığın tohumlanmasıdır kodlama. Bunu hepinizin anlayabileceğiniz e, a, umut ediyorum, biliyorum. Birlik teknolojisinde kontrol altında yapılan her çalışma Rabbi sonsuzlaşımı sağlayacak dürümdedir. Herkes kendini, meseleyi kendi yoğunluğunda hak edip de tartarak izah eder. Biz tartısızız, bilip konuşuruz. Bu çok nettir. Birlik toplumlarında her bir yolcu bilip konuşur. Bilmediğini kesinlikle dinlemez. Kati tohumlamadır yaptığımız ve bugün de kati tohumlama yapmaktayız. Kardeşlerimizin kontrollü bilgileri bizler için öz görevdi ve onlarla çalıştık. Şimdi kendi yoğunluğumuzla bu bilgileri sizlere dinletiyoruz. Kevser, Rahman'da tohum eker ki kati olarak Mustafa'nın, Muhammed Mustafa'nın diriliğindendir.
Kevser'i bilirsiniz. Hepiniz Kevser'in kendi yoğunluğunuzda tahlitli bilgisine sahipsiniz. Kevser, cevheri cennetin tahlitsiz ışığıdır. Hepinizin net bilmesini istediğim diğer bir konu da cevherin tohum ektiğini ve bu tohumun kodlayıcı olduğunu ve her kodun bir formu olduğunu ve formun sessiz sayfaları seslendirdiğiniz zaman ışığa dönüştüğünü ve ışığın to- tohum olarak ekildiğinde form haline geçtiği ve formun tüm sayfaları yaşattığı ve kayıtladığı bilgisidir. Herkes net bilmektedir ki birleşik alemin ümmi tohumlarından olmayanlar bilgi paylaştılar bugün burada. Ve bu bilgiler katidir. Ve bu bilgiler hakikidir. Ve bu bilgiler rahmin hususi ışığından öte bilgilerdir. Ve kati olan bu bilgiler resmi çalışmalarınızda sizler için öz geçişi yaptıracak, görev tahditsiz, tahditsizliğini kayıtlayacak bilgilerdir. Değerliler, muktedir olmanızı değil, ulu olmanızı da değil ama hakim olmanızı bekliyoruz. Hakim olmak, has olmaktan geçer. Has olmadıkça hak olup da hakikiyete ulaşamazsınız. Hakikiyete ulaşanlarınız ise tahditlidirler. Birlik haline gelmedikçe herkes tahditlidir. Bu kesindir. Bilmenizi istiyoruz ki her bir baş tacı olan bilgemiz, yadsımayın lütfen, ışık tohumudur. Ve bu ışık tohumları küçük küçük ışımalarıyla birlik teknolojisine kendi yoğunluklarını kayıtlamaya çalışıyor, çalışıyorsunuz. Hepiniz ve hepiniz. Ve daimiyete kodlandığımızdan itibaren bütüne hizmetçiyiz. Bu ne demektir size izah edeyim. Biliş altın tohum oluşla mümkündür. Biliş halinde altın tohumsunuz. Her biriniz biliş haline geçmelisiniz. Bu nasıl olacak? Kati olarak birlikte çalışmakla olacak. Herkes ben hasım diyebilir. Herkes ben hakkın ışığındayım diyebilir. Ve herkes bedeniyim de diyebilir. Ne yazık ki herkes hakim oldum diyemez. Birleşmeden hakimiyet olmaz. Bu nedenledir ki bu çalışmaları sürekli yapmaktayız.
Kara kaplı kitap bilgedir. İlim hakimi olan bilgedir. Bu bilge Allah'ın tohumudur. O, okunan bir tohumdur. Okunan bir tohumdur ve okunmadan o bilge hak edilmez. Her kim ki ben oldum der, han olmalıdır. Herkes onda olmalıdır. Herkes birlik halinde o olmalıdır. Ki o hakikiyetin kendisi olduğunu anlasın. İkna olunuz ki bütüne hizmet bire hizmetledir. Bire hizmet Allah'ın ilmiyledir. Allah'ın ilmi has teknikle, ilimle ve toplumla elde edilir. Allah'a varmak budur. Bire hizmet ışıktan ışığa ulaşmaktan ötedir. Her kim ki ben ışığa vardım bilirim der, Atlanta tohumlamasını yapmadıkça kendini dahi bilmez. Dağları. Mümtaz ışıklarsınız. Her biriniz katisiniz, hassınız ve yasaları koyacak olanlarsınız. Yasaları koymak bire hizmetin ön şartıdır. Kim ki ben yasa koyucuyum der, Rahman'a Kur'an olmuştur, has olmuştur ve hakikiyete ulaşmıştır ve hakim olmuştur. Önemli olan budur. Muhammed Mustafa bütünün kürsüsündedir. Öfkesi yoktur ama yaha o bizsiz midir? Hepimiz oyuz ya. Kökü bizdir onun. Amin. Dağlarım, Muhammed Allah'ın dediğini demiş, Allah'ın toplumunu kendi yoğunluğuna almış ve aşkla çalışmıştır. Onun ötesi var mı? Yoktur. Dağlarım, bilin ki arka önde yoktur. Hepimiz insanız. İyi ve kötünün birlikte çalışma yaptığı ve has olup ışık haline dönüştüğü bir yerdeyiz. Değerliler, dili hak olan aktır. Şimdi sevgililer, mektep kurmuşuz. Tüm sayfalara ışık halinde inmişiz. Işık kaynağımız ve biz aşkız. En önce raka, raha, sonsuz ışıktır raha, birlik hakikiyetidir. Ve şimdi tabiat olarak buradayız. Tabiat olmak ne dem- nedir tabiat olmak? İlim hakikiyetinde has olmaktır.
Biliniz ki toan kodlamasıdır tabiatı kayıtlamak. Toan nedir? Gelecektir. Ve tabiat geçişi yapanların geçişten ötesidir. Kendilerini kendilerinden ötede var edişleridir. Sevgililer, hepiniz biliniz ki yanlış değil bu bilgiler, hakikidir. Biz bu mecliste yasalar çerçevesinde yarınları hak edip dillemekteyiz. Dinden öte dildir kodlanan, tohumlanan, dini aşıp geçip. Orada hata yoktur, amin, ama onun ötesi de vardır. Biliyoruz dünya Rahman'ın tohumudur. Biliyoruz dünya ışığın tohumudur. Ve biliyoruz dünya hakikidir. Ve biliyoruz ki dünya sanal Rabbi kayıtlama yapmıştır ve dünya üstü varlık kodları sanalı yaratmıştır dünyada. Değerliler, sanal kaynak çalışmaları yapıldı dünya üstünde bugüne dek. Sanalı yaratmak, tohumlamak ve bütüne kodlamanın ötesine varmalısınız. Netice, kelam Allah'ın teknolojik kodlamasıyla, tabiatın ışığıyla sizlerle dillenir ve biz bu şekilde dilleniriz. Bu dilleniş katidir. Hala dünya kendi hakikiyetini anlayamamaktaysa eğer, bizlerin de bunda kusurumuz olmalıdır. Bizler dünyada iken, dünyanın ruhsal mahreklerinde iken ikna olamamışsak ve ikna edememişsek yürekleri, bunun sonucu bizi de etkileyecektir. Birlik ailem dünyadır ve doğum ölüm yoktur bizlere. Bizler yasalar çerçevesinde kaynak olan diriliklerden dünya ilmini tohumlamaya inenleriz. Bilenler bilsinler ki Allah'ın dediği aklın dediğinden başka bir şey değildir. İkna olunuz ki akla aykırı hiçbir bilgimiz de yoktur. Kortej halinde dünya ışımasında kendi yoğunluklarını dürümlerine alarak kürsülerini kodlayanların çokları kara kaplı kitap olduklarını bile anlayamamaktalar. Has insan Allah'ın doğumunu bilir, Allah'ın kotu olduğunu bilir ve kendini bilir değerliler. Miraç insanın kendinden kendine varışıdır. Miraç ışığın toplumlarında olmakta olan her anda yaşanandır. Birlik ailemiz ışık toplumdur ve bu toplum ruhsal mahrekin en yüce kaynağındadır. İkna olunuz ki kati tohumlama yapılırken Bilgeler Meclisi'nin en yüce kodları dahi kendi yoğunluklarını kaynaktan çıkarabiliyorlar. Elde ettiğiniz en güçlü ışık ağır yüktür canlarım.
Güryer, bilinç üretim rahmidir. Gür zahirinde yoğunluklarını kendi tohumlarıyla kodlayanların hepsi üreteçtirler. Hepiniz beyinsel kodlarla bilinç üretmektesiniz. Ve dünya yoğunluğunda bu ürettikleriniz ilim ailemizin en yüce kaynaklarında kayda girmektedir. Sevgililer, hepimizin üretimidir bilgi. Bilgiden örtü örtüp bilinci var ederiz. Bilincin kaynağı ışıktır. Işığın toplumları kodlayıcı oldukları andan itibaren kayıtlayıcı hale dönüşürler. Ve kayıt yaptıktan sonra insan Rabbi tabiata iner. Ve Rabbi tabiata indikten itibaren de kati tohum eker. İşte o kendinden öte olan kendini ekmiştir. Ses kodlaması yapmaktayım şu anda. Işık tohumlamasından itibaren yapılacak en güçlü kodlamadır. Ve bu kodlamayla birleşik kaynağı tohumlamaktayız. İyi ve kötünün örtüsünü örttük şu anda. Kesin olarak birlik tekniğiyle yaptık bunu. Mesele ilimdir. Altona, alton kodlamasıdır yaptığımız. Ve aşırıya kaçmadan bilgi veriyorum. Aşırıya kaçarsam ışık kontrolü kaybolur. Bu nedenle az ve öz bildirmeye çalışıyorum. Eğer daha güçlü bilgi verirsem tahditlenirim. Buna izin de vermem. Her güçlü bilgi bizi tahditler. Ve bunun nedeni kendimizi kodlayamayışımızdır. Arkon tohumlaması yaparken de bu böyledir. Kalbiniz kalbimde, yolunuz yolum ve ben sultan olanların her biriyleyim ki hepiniz sultanlarsınız. Muhammed Mustafa, lütfen net bilin, o kendine has olarak ışığa tohumlayabilmiş görevlimizdir. Öz geçişini yapabilmiş ve hakkın kaynağına varabilmiş bir yoğunluktur o. Kendini kendinden üstün kendi olarak dinleyebilme imkanını elde edebilmiş bir yüce ışıktır. Olgun başakların seçiminde tüm sayfalanışta onlarla olmak bizlere mutluluktur. Kör sağır değilsiniz. Bu nedenle sizlerle daha rahat konuşabilmekteyim. Birleşik aile olarak buraya geçişimiz sonsuz sırdır. Bu sırrı sizle paylaşmak istiyorum. Dünya küçük bir ışık kaynağı iken ve dünyanın Rabbi kaynaklarında tohum yok iken ve ekilme imkanı dahi bulunmadığı bir günde büyük köklerin dünyaya indirilişine karar verildi.
Ve bu kökleri dünyaya indirebilmek üzere birlik toplumları tahdissiz olarak ışık çekerek geçiş yaptılar. Dünyaya öz geri dönüşü sağlayacak olan bilgeleri indirdik. Ve bu bilgeler kelam tohumları olarak dünyaya ekildi. Oku, öğren yaha, ben birlikten, hakikiyetten bildirmekteyim bilgiyi. Bu bilgiden kuşku duyan, duyanadır açıklamam. Arkon dediğimiz insan rah, raha olandır, kati olandır ve Arkon şu anda dünyaya çekilmiştir. Kürzün gücünü taşıyor Arkon. Öz geçişini yapmıştır ve gözleri açıktır, bilmektedir. Hepiniz Arkonsunuz, bilmektesiniz. Biliş halindesiniz. Bu Arkon tohumu oluştur. Biliş haline geçiş, Arkon tohumu olabiliş halinde bütüne hizmet geçişidir. Sistem, nizam ve düzen görevini üstlenecek olan bu yoğunluktur. Çalışmak istemeyen çıkabilir. Değerliler, şu anda bir algıydı. Ben burada olmak istemiyorum demişti bir yüreğim. Ama izin verin onun ismini zikretmeyeyim. Dağlar. Birlik ailemden hiç kimse bu görevi taşımak istemezse bile biz bu görevi yapabiliriz, üstesinden gelebiliriz. Bu görev ilmin süreçlerinde tohum haline gelenlerin yapması gereken bir çalışmaydı ve sizlerle yapılacağı önceden bilinmekteydi. Emin olunuz ki bu çalışmaya dair hiçbir bilgiye sahip olmadığınıza eminiz. Kur'an-ı Kerim'i okuyun, okuyun da düşünün, düşünün. Kur'an artık sizsiniz. Ve okuduğunuz siz, okuttuğunuz yine siz olursunuz. Okunduğu zaman birlik ilmi. Ve hepiniz Bilgeler Meclisi'nin görevlilerisiniz. Bunu bilmenizi çok isterim. Ayrı gayrı gözetmeyin. Ne isek oyuz. Ve bizler büyük köklerimizi dünyaya çekerek birlik kaynağına indik. Bu kesinlikle böyledir. iki bin iki yüz yılı dünyanın Rabbi sayfalanışının tamamlanacağı yıl olarak düşünülmektedir. iki bin iki yüz yılı. Ve bu yıldan itibaren yirmi yıllık bir sayfalanıştan sonra herkes kendi özgeçişini yapabilecek. Bu özel çalışmaların neticesinde olacak.
Ve bizler kendi bedenlerimizi dünyada bıraktıktan itibaren de dünya yoğunluğunda kalmaya devam edeceğiz. Çünkü bu çalışmaların bitirilmesi mümkün değildir. Ve o dönem geldiğinde kendi yüreğimizi alıp dünyadan geçip gideceğiz. Ama bugün buradayız ve bu bedenle, bu yoğunlukla buradayız sevgililer. Kendi yoğunluğumuzun üstü bir yoğunlukla buradayız. Bunu bilmenizi isterim. Herkes, burada bulunan herkes Raka olarak dünyadadır. Kara kaplı kitap olarak dünyadadır ve sanal boyutların ışığından üstün birlikler olarak geçtiniz. Sizleri tende bilmek bizler için mutluluktur. Sultanlar, kara kaplı kitaplar, sistem, nizam, düzen elçisi olanlar, hepiniz birlik ilmiyle buradasınız. Partiküler kodlama yaptım şu anda. Bu kodlama Raka'nın kutsal tohumlamasında ışığın kaynakta katiyet kazanmasını sağladı. Ve cinnilerin ve insanların ve cinlerin ve tüm sayfaların en yüce kodlamasıdır yapılan bu mecliste. Kara, kara kaplı kitaplar sizler, iyi ve kötüyü bilen sizler, bu meclise üye olduğunuzu bilerek gelin. Hepimiz bir tek meclisiz. Bunu bilerek gelin. Bir tek ilim yok burada. Birliklerin ilimleri var. Ve her birlik ayrı bir ilim ailesidir. Bunu bilerek gelin. Ve bizler, cemaatim, bütünün kürsüsü olarak burada olmak mutluluktur bizlere. Her birimiz bu kürsülerin kendi yoğunluğundaki kürsüleriyiz. Kale insandır. Kaleyi kendinden kendine kati tohum olarak dünyaya indirmek onun işidir. Ve iş tamamdır. Allah der ki, işi bilen Allah'ın dilinde dillenir. Ve işi bilen İsmail'den ötedir. Daimiyetin tohumudur ve yoğunluğundadır. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle kucakladık. Hepinize mutluluklar ve hakiki çalışmalar diliyoruz. İnsan, insan olsun, hak etsin, hakiki çalışmalara ailesiyle gelsin. Aile kendinden öte kendi olur ve ocağı mutlak Kur'an olarak kayıt yapar.
Şems-i Tebrizi diyor ki ben hala sizdeyim. Niye? Çünkü o biz, biz odur. Hala o biz, biz odur. Ve tüm sayfalar hepsi buradalar. Hala bizle çalışırlar. Niye? Çünkü kati tohum buradadır. Bunu bilmeyen halk ilmini de bilmez, hak ilmini de bilmez. Şer yaratmadan ışığı kodlayıp tohumlamak için, yeni bir dönem için burada bulunmak mutluluktur bizlere. Şimdilik bu. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu bir öz paylaşımdı. Evet, bugün özellikle e, öz paylaşım yapmak istedim. Çünkü kendi dünyasal bilincimle vereceğim belki her şeyi ifade edemeyecekti. Ama öz paylaşım eminim ki sizlerin de açılacaktır bir süre sonra. E, bilinç kodlarını açmak için geçen e, toplantıda bazı önerilerde bulunmuştum. İşte Kur'an gibi, bizim sultanlık kitabımız gibi kitapların okunması şeklinde. Bunlar bilinç kodlarını açan ve size size okutturan kitaplardır. Lütfen kendinizi okumaya çalışın. Çünkü esas kara kaplı kitaplar sultanlar olan sizlersiniz. Ve yazılan her kitapta size size anlatmaktadır. Ve bizim bütün amacımız sizin kendinizi okumanızdır. Kendinizi oku- okuyacağınıza da kesin olarak eminiz.